Evet. Ben şu anda ne yapıyorum derseniz peki, yapay zeka projesi yapıyoruz şu anda. Yapay zeka projesi derken tabii e, neyi kastettiğimi anlatacağım. Yapay zekalı N F T projesi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Yaklaşık on kişilik bir ekibimiz var. üç kıtaya dağılmış bir ekibiz şu an. Ve N F T'yi biliyorsanız ve daha önce videolarımı izlediyseniz birazcık biliyorsunuzdur ne yaptığımı aslında. Hiç bilmeyenler için anlatayım. Şimdi bir tane dijital karakter yarattık ve bununla felsefi ve bilimsel, hatta duygusal sohbetler yapabiliyorsunuz. Bunun üstüne bir de ona şiir ve hikaye ürettirebiliyorsunuz. Sizin için custom, e, böyle kafiyeli falan böyle şiirler üretebiliyor. E, yani çok güzel tweet atılıyor bunlarla. Tabii ki amacımız tweet attırmak <laughs> değil ama yani atılıyor yani. Güzel oluyor şiir. Onun dışında hikaye yazdırabiliyorsunuz. Ve bunların yanı sıra asıl olay, e, bu elinizde tuttuğunuz N F T'ler size her gün token kazandırıyor. Ve bu tokenlarla gidip A I generated art yaptırabiliyorsunuz. Yani yapay zekaya sürreal sanat eserleri ürettirebiliyorsunuz. Aslında mükemmel bir olay düşündüğünüz zaman. Çünkü yapay zekaya sanat eseri ürettirip bunları da N F T olarak satabiliyorsunuz. Ve yani N F T'niz N F T ürettiriyor size. N F T ile üre-, N F T üretip o N F T'yi de satıyorsunuz falan. <laughs> Yani muhteşem bir olay var burada. Ve üretilen sanat eserleri gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü yapay zeka yapıyor bunları ve yani her türlü özgün oluyor zaten. Hani ne yaparsanız özgün oluyor. Bu da zaten N F T'nin tanımı. Yani direkt özgün olması.
Defected is set to host its very first festival in the capital at East London's Central Park. Taking place on Saturday the fourteenth of September. Five stages curated by Glitterbox, Classic Music Company, Four to the Floor, Divine Sound, and of course, Defected. The one-day festival will bring together ten thousand party people to celebrate twenty years in house music. Joining us will be Dennis Ferrer, Purple Disco Machine, Masters at Work, Sam Divine, Low Steppa, Honey Dijon, and many more. Get your tickets right now at defected dot com forward slash London.